Merhaba çocuklar. Eğitim Sokağı kanalımıza hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, istek ve dileklerinizi yorum kısmına yazmayı da unutmayın.
Merhaba çocuklar, Eğitim Sokağı kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A, N, E, T, I ve L harflerini yani seslerinin tekrarını yapacağız. Hazırsanız başlayalım. An, Ne, Na, Ne, Al, Anne, nane, al. An, ne, na, ne, al. Anne, nane, al. E, li, ne, na, ne, al. E, li, ne, na, ne, al. Eline, nane, al. An, lat, ni, ne, an, lat. Tekrar baştan okuyalım. Benimle tekrar ediyorsunuz değil mi? Ben heceleri söylediğim zaman aynı heceleri siz yüksek sesle benden sonra tekrar edin. Ben sizi duyuyorum. An, lat, ni, ne, an, lat, anlat, nine, anlat. Aferin size. Nin, ni, an, lat, nin, ni, an, lat.
Ninni anlat. Ta lat at al. Ta lat at al. Talat at al. Bakın görüyorsunuz değil mi? Her cümlemin sonuna ne koyuyorum? Nokta. Cümlem bitiyor ve her cümlemin sonuna nokta koyuyorum. Bunu gözden kaçırmayın. <clears throat> Yani cümleler bittiğinde sonuna ne konulur? Nokta. Aferin size. Ta, lat, a, ta, nal, al. Ta, lat, a, ta, nal, al. Talat, ata, nal, al. An, lat, e, la, an, lat. Ela ne anlatacak acaba? Tekrar heceleyelim. An, lat, e, la, an, lat. Anlat, Ela, anlat. An, ne, ne, an, lat. An, ne, ne, an, lat. Annene anlat. Bence Ela bugün ne kadar çok ders çalıştığını, öğretmenin ona aferin dediğini anlatacak. Bence.
Na, lan, lan, e, ti, tat, na, lan, e, ti, tat, Nalan, eti, tat. Na, ne, li, e, ti, tat. Na, ne, li, e, ti, tat. Naneli, eti, tat. İ, nal, an, ne, ni, an, la, i, nal, an, ne, ni, an, la. İnal, anneni anla. İ, nal, anne, ne, i, nan. İ, nal, anne, ne, i, nan. İnal, annene inan. Evet, videomuzun sonuna geldik. Şimdi sizden bir isteğim var. Videoyu hemen baştan bir defa daha izleyeceksiniz. Anlaştık mı? Bol tekrar etmeniz çok iyi öğrenmeniz demektir. Unutmayın bunu. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Hoşça kalın.
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.